Arkadaşlar günaydınlar, herkese merhabalar. Şimdi yatırımlık diye bahsettiğimiz bir hisseden bahsedeceğiz. Çok büyük paralar kazandırma potansiyeli mevcut arkadaşlar. Şimdi bunu neden söylüyorum, bunu da göreceğiz. Şimdi daha öncesinde kanal videolarımda da var arkadaşlar. Bakın burada görebilirsiniz. yirmi bir Şubat tarihinde Yünsa ve Göltaş'ı söyledik. Ee, bizim radarımıza ne zaman takıldı, neden aldık? Sadece dinle, trend yönü yukarı diyerek yirmi bir Şubat tarihinde. Şimdi orası da arkadaşlar bakın. Şu şöyle göstereyim, yirmi bir Şubat. Şimdi trend yönü bu şekilde ama burada trend kırıldı arkadaşlar. Bundan sonra negatif bir ayrışma oldu. Şu anda ise baktığınız gibi çok güzel bir karlar elde edilmiş durumda. Tamam, bunun yanı sıra burada kaldı mı? Hayır. Neden aldık kısmını tekrar anlatacağım sizlere. Ve bugün gelen çok güzel bir haber var. Haber var. Şimdi şirkette arkadaşlar baktığımız zaman halka açıklık oranı yüzde kırk iki. Bu neydi bizim için? Gerçekten güzeldi. Ayrıca ödenmiş sermayesi, bakın öz kaynak bölü ödenmiş sermaye oranı çok güzel. Ayrıca net kar bölü ödenmiş sermaye oranı da yine aynı şekilde çok güzel. Bizim için neydi? Ödenmiş sermaye, net karın ödenmiş sermayenin on katı ve üstü olmasını istiyorduk. on katına yakın. Öz kaynakların tabii yine yirmi otuz katı seviyelerinde olmasını bekliyorduk. Yaklaşık kırk katı gibi bir oran var. Yani bu bizim için avantaj. Peki bugün gelen habere bakacak olursak ayrıyetten arkadaşlar bu şirket temettü ödeyen bir şirket. Temettü de ödeyecekler arkadaşlar. beşinci ayın e, otuzunda, yani bir haftalık bir süreç var. Şimdi yüzde kırk üçlük bir dağıtma oranı var. üç buçuk lira gibi bir e, neyi görüyoruz? Hisse başı net tutardan bahsediyoruz değil mi? Temettü verim kısmında dağıtıldığı zaman tekrardan düzeltilecektir. E, o kısmı da göreceğiz. Şimdi katılım endeksine uygun. Şirket her sene temettü veriyor. Bu da güzel. Şimdi daha öncesinde güzel bir haber olan, bakın yüzde yüz beşlik bir bedelsiz iç kaynaklardan bedelsiz sermaye arttırımını gördük. E, iki bin yirmi üçün sekizinci ayında. Şu anda ise bakın yüzde yedi yüzlük bir bedelsiz e, onayına gitti. Gerçekten dört yüz seksen milyonluk bir e, sermaye arttırımı, yani daha doğrusu dört yüz yirmi milyonluk bir sermaye arttırımı geliyor arkadaşlar. Bu da bizim için nedir? Çok güzel bir orandır. Daha öncesinde Alfas'ta da yüzde yedi yüzlük e, Alfas'taydı herhalde. Alfas'ta da olmuştu arkadaşlar. Ayrıca Mia Teknoloji'de yüzde bin iki yüzlük bir oran gelmişti. Çok güzel hisse, çok güzel yerlere çıktı. Şimdi Yunsa'nın çıkmasının nedenlerinden biri de bu. Şimdi diğer hisseler gitti. Temettü veren de bir şirket. Onun için gönül rahatlığıyla alabilir miyiz? Tamam, şimdi bakalım. Şimdi net borç kısmında alacaklı pozisyonda güzel. iki buçuk milyarlık bir öz kaynaklardan bahsediyoruz arkadaşlar. Normalde toplam varlıklar üç buçuk milyar. Biz burayı da alacak, şunları da üç nokta dört milyar gibi bir neyi görüyoruz biz? Ee, şirketin öz kaynakları olduğunu görüyoruz. Toplama çıkarma işlemi yaparsak. Şimdi Yunsa'nın beş altı milyar gibi bir seviyede olma, olduğunu görüyoruz. Tamam, geriye kalan üç milyarı satışlarıyla bir nokta üç senede amorti ediyor mu? Evet. Net dönem karıyla da altı ayda aman altı senede amorti ediyor mu? Yıllandırılmış bazda baktığımızda o da evet arkadaşlar. Şimdi bu durumda biz bu hisseyi tutabilir miyiz? Bildiğiniz gibi şu vardı. beş sene içinde kendini amorti eden bir şirketten bahsediyorsak bizim için gerçekten güzel seviyeler gelmiştir. Bir ev bile kendini yirmi senede amorti ediyor. beş sene içinde amorti ediyorsa bir problem yok. altı seneye geçti. Bu bizim için birazcık kötü ama hiçbir şey değişmez arkadaşlar. Çünkü bedelsiz yüzde yedi yüzlük bir bedelsiz sermaye arttırımından sonra gerçekten, hatta öncesinde de inşallah hisse çok güzel yerlere çıkacaktır. Şimdi biz bu hisseyi aldık, tuttuk, unuttuk. Maliyetlerimiz nerede? Bakın hemen söyleyeyim. Burada düzeltme yaptı. Burada bir aldık arkadaşlar. Burada bir daha aldık. Şu an kar pozisyonumuz devam etmekte. Ama bu hisse burada kalmayacak. En az yüz elli liraları görecektir. Onun üstünde iki yüz yirmi liralar var arkadaşlar. Daha sonrasında da bir üç yüz lira hedefini bekliyor muyuz? Bekliyoruz. üç yüz liralara gelene kadar satmamızın bir alemi yok. Yani buralarda maliyetlen, maliyetlenilse bile yüz, e, üç katına çıkacak bir hisseden bahsediyoruz. yüz lira maliyetle. Şimdi arkadaşlar bir çıkış geldi. Her çıkışın düzeltmesi olur. Bakın çıkış geldikten sonra gördüğünüz gibi R S I'miz aşırı yükseklere gitti. Aşırı alım bölgesine geldi. Şirket fiyatı düşmeden R S I düştü arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Bu düzeltme demek oluyor işte. Bakın düzeltmesini yapan bir şirket ondan sonrasında bakın R S I'nin de döneceği seviyeler yaklaşık olarak buralar arkadaşlar. Birkaç gün daha oyalanırsa oyalanır, oyalanmasa da ver elini üç yüz liralar ilk etapta, yüz elli liralar sonrasında üç yüz liralar diyebiliriz. Şöyle bir e, teknik analizden bahsedebilir miyiz? Bakın hemen şu şekilde bir üçgen formasyonu ve kırılım arkadaşlar yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, yani bir hafta içerisinde gelecek bir kırılımdan bahsediyoruz maksimum. Bu seviyelerde bir kırılım geldikten sonra üstel yönlü hedeflerini tamamlamasını bekliyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel yerlere gelecek. Temettüden de faydalanmak için alımlarını da gerçek yapabileceğiniz hisselerden bir tanesi arkadaşlar. Tabii bunların hiçbiri alın satın tutun tavsiyesi değil. Şu an Bollinger Bandı'nın altında ama Bollinger Bandı'ndan bakın bugün bir eksi negatiflik görürseniz muhakkak değerlendirmeye çalışın. Onu da söyleyeyim. Bollinger Bandı'nda bir daralma görüyoruz. Bu daralmanın sonrasında üstel yönünde bir hareket bekliyoruz. Bakın gerçekten kaçırılmayacak fırsatlardan bir tanesi olarak görüyorum bu şirketi. Ee, yani hepimiz inşallah kar etmiş oluruz. Bu, bu hissede zararda olan zaten yoktur diye tahmin ediyorum. Hepimiz de inşallah e, ne yapacağız arkadaşlar? Güzel kazançlar elde edeceğiz. Günlük grafiğimize de getirip bakarsak şu şekilde arkadaşlar. Yani de söylediğim gibi ne yapacağız? dört saatlik grafikte bir daralmayı görüyoruz. dört saatlik kısa vadede güzel değerlendirilebilecek hisselerden bir tanesi. Bakalım hala uzun vadeli baktığımız zaman Bollinger Bandı'nın üstünde R S I'miz üst seviyelerde, biraz daha zaman tanımamız gerekiyor ama tekrardan ilk hedef olarak yüz elli lira seviyelerini görmeyi de bekliyoruz arkadaşlar. Hatta yüz kırk yüz elli lira aralığını diyelim. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Bu hisseleri değerlendirmemiz gerekiyor. Yüksek meblağlara gerek yok. Ufak da olsa tutabilirsiniz. Ne de olsa temettü dağıtacak şirketlerden bir tanesi diyorum. Hepimize bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.